Tümgeneral Mustafa Koşan, üçüncü Piyade Tümen Komutanı, üçüncü Piyade Tümen Komutanlığı, görüş ve emriniz hazırdır komutanım. Sağ ol.
Hadi bakalım, hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun komutanım. Sağ ol. Albay Murat Tulu, yedinci Alay Komutanı. Sağ ol komutanım. Sağ ol komutanım. Albay Aktürk, İstihbarat ve İ K K Şube Müdürü Komutanım. Sağ ol.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız? Sizler sağ olun.
Terörü kaynağında kurutmak esas arkadaşlarım. Artan bir şiddette, artan bir tempoda, taarruzi bir anlayışla teröristle mücadelemizi devam ettiriyoruz. Ve inşallah sizin yaptıklarınızla, çalışmalarınızla, Mehmetçiğin alın teriyle kırk yıldan beri bu milletin başına musallat olan bu terör belasından asil milletimizi kurtaracağız. Hep beraber. Yani bu konuda azimliyiz, kararlıyız, çok şükür buna muktediriz. Ve bu iş inşallah bitecek arkadaşlarım. En son terörist etkisiz hale gelmeden durmak yok. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadelemiz arkadaşlarım devam edecek. Bunları yaparken, bunları yaparken değerli arkadaşlarım, bunları yaparken sivil, masum insanlara zarar gelmemesi için, tarihi, kültürel, dini yapılara zarar gelmemesi için, çevreye zarar gelmemesi için hep birlikte hepinizin bildiği gibi hem planlama safhasında hem icra safhasında sizler azami dikkat gösterdik, gösteriyoruz. Sadece uluslararası hukuk mecburiyetinden dolayı değil, bizim binlerce yıllık tarihimizden süzülüp gelen milli, manevi, mesleki değerlerimiz bunu gerektiriyor. Biz masum insanlara savaşmayız. Biz çevreye zarar vermeyiz. Bizim hedefimiz kendi düşmanımızdır. Karşımızda kim var? Şu anda bizim karşımızda teröristler var. Bizim tek hedefimiz teröristler. Bunu çok iyi anlaşılması lazım. Arkadaşlarım çok şükür bugüne kadar, bugüne kadar girilemez denilen yerlere girdiniz. Çıkılamaz denilen yerlere çıktınız. Sonra artık çaresizlik içinde debelenen, çırpınan bu teröristlere en son darbeyi de vurmak suretiyle en son terörist etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadeleyi artan bir şiddet ve tempoda devam ettireceğiz. En son terörist arkadaşlarım, burası önemli. En son terörist etkisiz hale getirinceye kadar sakın ola. Ne yavaşlama var, ne değişiklik var, ne vazgeçme var, böyle bir şey yok. En son etkisiz hale getirinceye kadar bu mücadeleyi sürdüreceğiz ve inşallah bunu tamamlayacağız. Burada pençe, huduttaki en son kilit. Pençe oradaki bir boşluk ve dolayısıyla hudutların tam olarak kontrol olacak. Geçişleri vesaire artık artık Türk Silahlı Kuvvetleri kontrol edecek. Teröristler hiçbir şekilde ülkemize, milletimize zarar vermek üzere ülke hudutlarımızdan geçemeyecektir arkadaşlarım.
Arkadaşlar, Türkiye bildiğiniz gibi sadece efendim bu kendi milli konularımızda değil, aynı zamanda uluslararası alanda bölge ve dünya barışına katkı sağlamak için elinden gelen şeyi yapıyor. Bu manada Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı çalışmalar var. Dolayısıyla uluslararası alanda özne haline geldi Türkiye. Türkiye'nin sorumlulukları arttı. Efendim çeşitli konularda, çeşitli yerlerde Türkiye'nin söz sahibi olduğunu görüyoruz. Nitekim Sayın Cumhurbaşkanımızın e, Rus e, Cumhurbaşkanı'yla, Sayın Putin'le ve Ukrayna Cumhurbaşkanı Sayın Zelenski ile yaptığı konuşmalar, görüşmeler sonunda bize verilen görevler var. Bu görevler çerçevesinde yaptığımız çalışmalarla arkadaşlarım geldiğimiz noktada biliyorsunuz bu tahıl koridoru açıldı. Bunu e, Cumhurbaşkanımız yaptı, Türkiye yaptı. Bir. İkincisi, geçtiğimiz hafta ayın yirmi dokuzunda bir saldırı oldu Rus gemilerine ve Ruslar bu anlaşmayı askıya aldılar. Daha sonra yine Sayın Cumhurbaşkanımızın yaptığı, bizlerin yaptığı girişimlerle, muhataplarımızla yaptığımız konuşma, görüşme sonunda tekrar bu işi hala yola soktuk. Tekrar çalışmalar başladı. Bunlar Türkiye'nin kıymeti, Türkiye'nin rolü, Türkiye'nin hem dünyada hem bölgemizdeki etkinliğinin açık göstergesi. Bugüne kadar bu sayede on milyon ton, on milyon tondan fazla tahıl ihtiyaç sahiplerine nakledildi. Bununla alakalı diğer konular var. Bununla da arkadaşlarım çalışmalarımızı sürdürüyoruz. İşte bugün on ikiden itibaren her şey normalleşti. Rus Savunma Bakanı bizi arayarak her şeyin normalleştiğini bize söyledi. Biz de bu bilgileri Sayın Cumhurbaşkanımıza aktardık.